Merhaba değerli dostlarım. İlk anestezi uygulaması ne zaman yapılmıştır? Bir ameliyat sırasında hastanın uyutulması ilk kez otuz Mart bin sekiz yüz kırk iki günü Amerika Birleşik Devletleri'nin Jefferson kentinde uygulandı. Doktor Crawford, James Venable adlı öğrenciyi boynundaki kisti almadan önce eterle uyuttu. Dünyadaki bu ilk anestezi uygulaması için James Venable'ın ameliyat ücretinin dışında fazladan iki dolar yirmi beş sent ödemesi gerekti. Doktor Long kapalı bir toplum olan Jefferson halkına eteri ilk tanıtan bir bilim adamı olmuştur. Gençler bu maddeye büyük ilgi gösterdiler ve ebeveynlerinin bilgisi dışında birbirine küçük şakalar yapmak için Doktor Long'dan kendilerine bir miktar eter vermesini istediler. Gençlerin bu isteğini kıramayan Doktor Long, bir rastlantı sonucu aşırı miktarda koklandığı zaman eterin kişiyi hiçbir şey duyumsamayacak hale getirdiğini gördü. Bunun üzerine James Venable'la yapacağı ameliyatta bu harika ilaçtan yararlanmaya karar verdi ve sonuç çok başarılı oldu. Daha sonra dokuz başka ameliyatta da bu yöntemi kullandı. Bunlardan birinde bir zenci çocuğun parmağını kesti. Ne var ki onun tıp biliminde yeni çığırlar açan bu çalışmaları Jefferson kentinin son derece tutucu olan halkını rahatsız etti. Kendisini büyücülükle suçlayan yaşlı Jeffersonlular çalışmalarına derhal son vermediği takdirde linç edileceğini söylediler. Doktor Long çaresiz anestezi bilimine büyük katkılar sağlayabilecek araştırmalarına son verdi. Onun tıp bilimine yaptığı bu önemli katkıda Georgia Eyaleti Tıp Derneği tarafından yapılan bir araştırma sonucu bin sekiz yüz elli iki yılında gün ışığına çıkarılıncaya kadar gizli kaldı. Anestezi ile ilk diş çekimi. Anestezi uygulayarak ilk diş çeken kişi Amerika Birleşik Devletleri'nde Hartford kenti doktorlarından John Riggs'tir. Riggs'e bu yöntemi öneren meslektaşı Doktor Horace Wells on bir Aralık bin sekiz yüz kırk dört günü gezginci bir tiyatronun şovmeni tarafından bulunan güldürücü gazın diazot monoksit ağrı kesici bir etki yaptığını fark etti. Grander Carlton adlı şovmen bulduğu gazın bu özelliğini bilmiyor, ondan yalnızca numaraları sırasında insanları güldürebilmek için yararlanıyordu. Doktor Riggs, meslektaşı Doktor Wells'in önerisiyle bu gazdan yararlanarak sağlam bir dişi hiç acı hissettirmeden çekti.
Bu buluştan son derece keyiflenen Doktor Wells, diş çekiminde yeni bir ufkun açıldığını duyurdu. Ancak Doktor Wells'in o gün bilmediği bir şey vardı. Diazot monoksidin etkin ve güvenli bir biçimde anestezi olarak kullanılabilmesi için oksijenle karıştırılması gerekirdi. Bu bilgiden habersiz olan Doktor Wells, kahkaha gazını ağrı kesici olarak kullanarak kırk diş çekti. Bunlardan yarısı başarıyla sonuçlandı ama bir keresinde hastalarından biri ölümün eşiğinden dönünce denemelerine derhal son verdi. Bu arada Doktor Wells'in eski ortaklarından William Morton, ıslah edilmiş sülfürik eter kullanarak bin sekiz yüz kırk altı yılının Eylül ayında ağrısız diş çekimini başardı. Bu tarih ağrı kesicilerle ilgili gelişimin başlangıç noktası olarak kabul edilir. Değerli dostlar, ilk lokal anestezi, kokainin ağrı kesici etkisi ilk kez Viyana'daki Alman hastanesi doktorlarından Karl, Karl Kolser tarafından bulundu. Sigmund Freud ile birlikte kokainin morfin bağımlılığına karşı tedavi edici etkilerini araştırıyordu. Kokain, anestetik olarak ilk kez Joseph Brotauer tarafından Heidelberg kliniğinde bir göz hastasının ameliyatı sırasında kullanıldı. Doktor Brotauer, kokainin bu konudaki yararlarını on beş Eylül bin sekiz yüz seksen dörtte Heidelberg'de yapılan oftalmoloji kongresi sırasında Doktor Koller'den öğrenmişti. Enjeksiyon yoluyla lokal anestezi ya da sinirsel bölge anestezisi bin sekiz yüz seksen beş yılında Baltimore'daki John Hopkins Üniversitesi doktorlarından William Holsted tarafından sunuldu. Anesteziyle ilk doğum. Anestezi yöntemiyle yapılan bir doğumla sağ olarak dünyaya gelen ilk çocuk, Indian Medical Service doktorlarından William Carstairs kızı Wilhelmine Carstairs'tir. Doktor Carstairs eşinin ağrısız bir biçimde doğum yapmasını öneren meslektaşı Doktor James'in isteğini kabul etti. Doğum doktoru James meslektaşının eşini doğum sırasında kloroform ile uyuttu. Anne uyandığında kollar arasında kızını görünce doğum yaptığına güçlükle inandırıldı. Aradan on yedi yıl geçtikten sonra Wilhelm'in bir fotoğrafını gören doğum doktoru yaşanan mucizenin etkisiyle "Ah Hazreti Anestezi" diye bağırdı. Hoşça kalın değerli dostlarım.